Umre için gittikleri Suudi Arabistan'da rahatsızlanan iki Türk vatandaşı Sağlık Bakanlığı'na ait ambulans uçakla Türkiye'ye getirildi.
Umre'de rahatsızlandılar, ambulans uçak onlar için havalandı. İki Türk yolcu tedavileri için Türkiye'ye getirildi. Bir hasta yolcu Suudi Arabistan'da solunum yetmezliği nedeniyle Mekke'de tedavi altına alındı. Bir diğer hasta ise beyin kanaması geçirdi. Durumu kritik olan Türkler için Sağlık Bakanlığı harekete geçti.
İki hastamız için Cidde'ye gittik. Sağlık Bakanlığımızın bize tahsis ettiği görev doğrultusunda. Ee, hastalarımızdan birisi elli yaşında, solunum yetmezliği, kuş gribine bağlı zatürre tablosu.
Hastaları taşıyan ambulans uçak gece saatlerinde İstanbul Havalimanı'na indi. Yolculardan solunum yetmezliği yaşayan hasta Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne, beyin kanaması geçiren hasta ise Bakırköy Sadi Konuk Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne nakledildi. Her iki hastanın da durumu kritik, tedavileri devam ediyor.